Selamlar değerli takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mısır konservesi nasıl yapılır bunun videosunu hazırladım. Ben her sene bu şekilde hazırlıyorum ve kışın gönül rahatlığıyla tüm salatalarımda, yemeklerimde kullanıyorum. Sizlere de kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Hazır almaya kesinlikle hiç gerek yok. Mutlaka bu şekilde sizler de hazırlayın. Evet, şimdi nasıl yapıyorum hemen detaylarımıza geçelim. Ben konserve mısır hazırlamak için dört tane böyle büyük boy e, mısır kullandım. E, kullanmış olduğum mısırları güzelce yıkadım ve ayıklama işlemine geçiyorum. Öncelikle mısırımızın ilk üç sırasını bir bıçak yardımıyla tam dibinden olacak şekilde çıkaralım. Bu esnada biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Elinizi e, kesmeden e, bu şekilde kökünden olacak şekilde mısırlarımızı çıkaralım. Sonrasında ayıklaması çok kolay olacak. İlk sırasını bu şekilde bıçakla aldıktan sonra böyle gördüğünüz gibi tek sıra halinde çok kolay bir şekilde ve mısırlar da dağılmadan çıkarabileceksiniz. Bu işlemi yapmanın tek zor tarafı sadece bıçakla alırken birazcık uğraştırıyor. E, sonrasında dediğim gibi böyle elinizle e, hiç tanelerini e, dağıtmadan kolay bir şekilde ayıklayabileceksiniz. Ben dört tane mısırdan hazırladım. Sizler daha fazla da tabii ki yapabilirsiniz. Bütün mısırlarımın hepsini bu şekilde ayıkladım. Gördüğünüz gibi tane tane çok güzel oldu. Evet, şimdi artık haşlama işlemine geçebiliriz. Geniş bir tencerenin içerisine yarısına gelecek kadar su koydum. Ee, sizlerin mısırı daha fazlaysa daha çok su da koyabilirsiniz tabii ki. Kaynamaya başladıktan sonra ayıklamış olduğum mısırlarımı suyun içine bıraktım ve haşlanmaya bırakacağım. Ee, benim mısırım kırk beş elli dakikayı buldu pişmesi. Bu süre mısırın cinsine göre değişkenlik gösterebilir. Sizler yarım saat sonra mısırınıza bakarak pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Benim mısırım tam elli dakikada pişti. İstediğim kıvama geldi. Şöyle ara ara da bakıyorum. Biraz daha sert gibi. Dediğim gibi bir on beş yirmi dakika daha kaynattım ve artık hiç beklemeden sıcağıyla cam kavanozlara doldurmamız gerekiyor.
Eğer üzerinde köpükler oluşursa o köpükleri, e, alabilirsiniz. Bu şekilde, e, mısırınızın suyu daha berrak olacaktır. Hiç vakit kaybetmeden, e, üç yüz milim olan, e, cam kavanozlarımı yıkadım, kuruladım ve onları hemen, e, doldurmam gerekiyor. E, kesinlikle beklemiyoruz. Sıcağıyla hemen doldurmamız gerekiyor. Kapaklarını kapatalım hızlı bir şekilde. E, ben, e, cam kavanozlara doldurmak için böyle bir aparat kullandım. E, hem kenarları batmamış oluyor ve kolay bir şekilde de doluyor. E, eğer böyle bir aparat bulabilirseniz işiniz daha kolay olacaktır. Suyuyla birlikte mısırdan alarak, e, kavanozlarımızı dolduralım. Ben bu tarifte tuz, şeker, e, hiçbir şey kullanmayacağım. Sadece, e, kaynamış olan mısırın suyuyla birlikte doldurup hemen ağzını, e, sıkı bir şekilde kapatacağım. Eğer daha önce, e, bu şekilde denemediyseniz mutlaka deneyin arkadaşlar. Gerçekten, e, çok güzel oluyor ve çok uzun ömürlü oluyor. E, mutlaka üç dört kavanoz da olsa deneyin derim. Evet, mutlaka suyuyla birlikte alıyoruz. E, kendi suyuyla, e, birlikte koyduğunuz zaman, e, kapağını kapattığınız zaman çok güzel bir şekilde vakumlanıyor ve, e, dediğim gibi çok uzun süre muhafaza edebileceksiniz bu şekilde. Evet, hepsini doldurdum. E, beş kavanoz çıktı üç yüz milimlik, e, cam kavanozlarla. Şimdi ağzını yeni kapakla, yani hiç kullanılmamış bir kapakla sıkıca kapattım. Bir bez yardımıyla, e, güzelce sıkıştırıp hemen temiz bir bezin üzerine ters çevireceğim. Ve bu şekilde, e, bir gün boyunca bezin üzerinde bekleyecek ve kapaklar vakumlanmış olacak. Kullanmış olduğunuz kapakların mutlaka yeni bir kapak olmasına dikkat edelim. Eğer eski bir kapak kullanırsanız, e, kapaklar tutmaz, e, sonradan da atabilir. E, o yüzden kavanozlarınız mutlaka temiz olmalı, kapaklarınız da yeni olmalı arkadaşlar. Çok sıcak olduğu için mutlaka bu sıkıştırma, e, işinde, e, bez kullanmak gerekiyor. E, aksi takdirde eliniz yanabilir. Evet, mısırlarımın hepsini kapattım. Şimdi, e, bir gün boyunca bekleyecek. Üzerini ben, e, bir bezle kapattım. İsterseniz sofra beziyle, e, veya battaniyeyle de sarabilirsiniz. Daha güzel, e, sıcağını koruyacak ve kapaklar, e, vakumlanacaktır.
Evet, ertesi gün artık üzerine açtım ve kapaklarına hemen bakıyorum. İçine doğru gördüğünüz gibi hepsi çökmüş. Eğer dışına doğru böyle bombe yapmışsa hiç sorun değil. Yine buzdolabına kaldırın. Onu daha önce kullanırsınız. Hepsini kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi hafif içe çökmüş. Çok güzel bir şekilde kapaklarım tutmuş. Ben bunları yine buzdolabında muhafaza edeceğim. Ee, dışarıda e, tabii ki saklanabilir, serin bir ortamınız varsa eğer. Ama e, serin bir ortamınız yoksa mutlaka buzdolabına kaldırın. Ben dediğim gibi e, havalar şu an hala sıcak olduğu için e, önceden tutsa bile, yani şu an tutsa bile sonradan atma ihtimali olabilir diye ben buzdolabında muhafaza edeceğim. Zaten çok fazla olmadığı için çok fazla da yer kaplamayacaktır. O yüzden e, buzdolabına kaldırın ve kışın dilediğiniz salatada, yemekte gönül rahatlığıyla bu konserve mısırları kullanabilirsiniz. Evet, bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak için e, beğeni bırakmayı, yorum bırakmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Eğer kanalıma abone değilseniz abone ol butonundan e, hemen abone olabilirsiniz. Yeni videolarımdan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.